Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan, yani i yirmi, bu araba Hyundai i yirmi Style otomatik cam tavan olmayan versiyonu. Yani orta paketi aldık. Yani en sevdiğim araba paketi Style paketli i yirminin. Daha öncesinden, bundan yaklaşık birkaç ay önce, yani önce i yirmi Elite Smart Safety modelini çekmiştim. Şimdikisi de şey, yani bu yani bir sıfır modeli, yani gösterge ekranı çok fonksiyonlu bir gösterge ekranıydı. I yirmi bir sıfırda, yani diğer şanzımanlarda sadece şöyle gösterge paneli var. Gösterge ekranı var. Hani Supervision gösterge ekranı diğer şanzımanlarda mevcut değil. bir sıfır ile standart. Bu araba yani L P G'ye uygun bir motor. Arabaya yani Carvokal'dan bin seksen sekiz liraya navigasyon aldım. Onun da videosu gelecek inşallah. Yani Mart ayı boyunca artık maalesef, yani Mart ayı boyunca Salı ve Cuma video yüklüyorum. Şimdi başlayalım arabamıza. Arabanın bagajı, sadece şuradan kilidini açalım. Kilidini açalım. Kilidini açtık. Bagajı kilitleyelim. Bagajı üç yüz elli litrelik bagajı var, hacmi var. Bu araba Hyundai Erdemir Plaza'dan alınma. Araba plakası otuz dört C R F sekiz yüz on bir. Şimdi arabamızda koltuk, e, ileri geri sırt ayarı ve yükseklik ve derinlik ayarı var. Bu arabamızda ayrıca direksiyon üç kollu. Yani en yani en son modeli, son modeli yirmi geliyor, gelecekse, yani o i yirmide hayalet gösterge, şka hayalet gösterge var. Yani başka büyük ekranlar var. Direksiyon farklı. Yani Bluetooth bu arabada var. Şimdi arabamızı çalıştırıyoruz. Hmm.
Arabamız bir dört atmosferik benzinli, yüz beygir gücünde, yüz kırk beş Newton metre tork. Önce buradan başlıyoruz. Bu aynamız elektrikli, katlanabilir değil. Onu da söyleyeyim. Ön cam sadece sürücü camı otomatik fonksiyonlu. Şunlar e, yar, ya tek basışla açılmıyor. Cam kilidi. Şimdi şurada e, şurayı göstereyim size. Şurada far yükseklik ayarı, Reosta, pop-up, yani ışıcık gösterge kadran ışık aydınlatmasını arttırıyorsunuz. Bu da geliştirilmiş anti patinaj, yani E S P çekiş kontrol sistemi. O da L P G Atiker Go, yani Atiker Gold, yani o L P G taktırdık bir de. Şurada L P G araba fazla yakmasın diye. Bu arabada ayrıca yani farlar otomatik değil. Şimdi baş yapıyorum, şimdi kapalı. Park lambası, kısa far, uzun far, ön sis farları ve arka sis farları birlikte açılıyor. Ayrıca ama ayrıca tek dokunuşlu sinyal de var. Burada silecek e, kumandası var. Burada yani burada tek dokunuşlu silecek. Yani burası kapalı oluyor. Burası yani burada fasıl, yani burası otomatik silecek. Otomatik, otomatik. Yavaş yani birinci kademe ve ikinci kademeyle gidip gelen hızlı, yani bu bu silecek yani yağmur yağarken otomatikman çalışıyor. Yani geri vites takınca ön silecekle çalışabiliyor. Fıskiyesi silecek, ön silecek fıskiyesi birinci kademe, ikinci kademe, yani arka silecek fıskiyesi. Arkadaşlar arabanın direksiyonu deri. Hız sabitleme, sınırlama, Bluetooth cevaplama tuşu. Burada ses açma, kapama, kanal değiştirme. Telefonda gelen Bluetooth çağrıları, yol bilgisayarı kontrolü, hız sabitleme ve sınırlama. Ayrıca bu arabada şimdi ortalama yakıt, anlık yakıt, yakıtta ne kadar gitti, kalan mesafe, ortalama menzil, kalan mesafe, yakıtta ne kadar gitti, günlük kilometre, hız limiti hepsi mevcut. Ee, servise ne kadar bakıma kalan hepsi mevcut geliyor zaten. Otomatik vites araba. Ya şurada yakıt, burada hararet. Yani burada yani bir sıfırlarda şurada yani yakıtta hararet. El freni şurada olması gerekiyor ama bir sıfırda burada oluyor maalesef.
Yani bir sıfırda gösterge ekranı, diğer şanzımanlarda bu sadece bu var. Gösterge ekranı bir sıfır dışında. bir dört bir sıfır dışında sadece bu gösterge ekranını kullanıyor. Hız sabitleme, sınırlama var. Tucson Smart Paket yakında kanalda olacak. İnşallah yani haftaya Tucson Smart Paket. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bir şey diyemem ben size. Polis gününde olamayabilirim. Bursa'ya gideceğim zaten. Hyundai Elantra ile. yirmi ikisinde Elantra uzun dönem çekiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi. Şurada yani burada yakıt, hararet, anlık yakıt, ortalama yakıt tüketimi, toplam bilgiler, sürüş bilgisi. Arkadaşlar üst konsolu göstereyim. Aynalarda ışıklandırmamız var. Arabanın e, manuel dikiz aynası var. Elektrokrom değil. Gözlük kabı var. Yani eski, yani bir makyajsız kasada yoktu. Style'da. Halojen ışıklar var. Işığı kapatıp açabiliyorsunuz. Burada da arkada da halojen ışık var. Kayar cam tavan bu arabada maalesef mevcut değil. Yani panorama modeli değil. Aynalar sinyalli değil. Onu, onu da söyleyeyim. Bu arabada yani geri vitese takınca arka ve ön silecekle çalışabiliyor. Burada kapı kilidi. Bagaj açıkken ışık yanıp sönüyor. Yani hıza duyarlı değil. Dörtlü flaşör. Şimdi bu arabada yani ekran yok. Yani dokunmatik bir ekran değil. Monokrom bir ekran. Monokrom, yani dokunmatiği sonra takacağım o şeyde. Açalım. Burada altı farklı kanallar var. Yani yeni modelde dört farklı olacak. Burada radyo, medya, Bluetooth, U S B, A U X. Onları takabiliyor, yapabiliyorsunuz. iPod bağlantısı. Bluetooth telefon. Rehbere bağlı. Herkesi arayabilirsiniz. Rehber, hızlı arama, sesli arama, mesaj gönder. CarPlay bu arabada yok. Yani burada e, Secret Track, yani folder, yani folder dediğiniz tape'de müzik varsa yani back diyorsunuz. Yani medya, yani radyo kanalları, kayıtlı radyo kanalları mevcut. Burada menü. Saati ayarla, bas disk, fade balance. Saat ayarlama. Yani dış sıcaklık ayarlama. Yani bugün günlerden de her şey var arabada. Bu arabada yani gece modu var.
Fuel economy var. Driving, park yardımı, park yardımı buradan kontrol ayarlarını buradan değiştirebilirsin. Sürüş yardımı, park yardımı, hareket yani sürüş esnasında kapı kilitleme. Yani onlar mevcut geliyor zaten, sürüş esnasında kapı kilitleme, park yardımı. Hepsi mevcut geliyor arabada. Başka yarı dijital klima bu arabada mevcut, yarı dijital. Bu arabada orta şuraları krom kaplama. Ekran üç nokta sekiz inçlik ekran. Arka cam rezistansı. Burada klimayı göstereyim, manuel klima. Klima fan hızı. A C, iç hava, sıcaklık artışları. Yönler seçiliyor. Bu da ön cam rezistansı. A U X ve U S B girişi. Çakmaklık ve çakmak ve on iki voltluk elektrik soketi. Ayrıca bu arabada burada radyo kanallarını basılı tutarak da kaydedebiliyorsunuz. Sistem ayarları, setup hepsi mevcut. Bu arabada dört ileri o tam otomatik şanzıman var. A, arka park yardımı, N, D, artı, artı ve eksi dört ileri. Şimdi e, otomatik sileceği alıyorum. Geri vites takıyorum. Ba, ön silecek çalıştı. Arka sileceği. Şimdi burada da geri vitese takınca arka cam silme aktif çalışıyor. Ba, ba, geri vitese takınca arka cam da silebiliyor bu araba. Park yardımı hepsi mevcut. Sürüş sırasında sürüş sırasında kapı kilitleme kilitlemiyor maalesef. Onun ayarını da kalibre ettik, kalibre ettik. Yani sürüş sırasında kapı, kapı kilitlemiyor maalesef. Kapıyı kilitlemez. Ar aracı, aracın rengi çift renk, tek renkte alabilirsiniz. Bu rengin çakıl gri. Yani bir sıfır çok satılmayan bir araba. Çünkü bu Türkiye'nin en çok satan araçlarından biri. Direksiyonu yükseklik ve derinlik ayarı var.
Soğutmalı torpido gözümüz var. Halojen aydınlatmalı. Şurayı unutmayın. Burada da arka camlar var. Şurayı da unutmayayım yani. Burada bardaklık var. Burada arka park yardım tuşu. Park sensörü tuşu var. Bir de burada bir şey yok. Burada mekanik el freni var. Yani düz zeminlerde hiç kaymıyor. Tepki göstermiyor araba. Arkadaşlar sürüşte görüşelim. Bu arada yani hız kadran iki yüz yirmi basıyor araba. Bu arada ee, videolarımızı beğenip yani abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.